I feel lonely by your side.
Annem babam yaz aylarında düğüne falan gittiğinde arabanın anahtarını alırdım, kaçırdım. Sağ olsun beni döve döve, vura vura, kıra kıra bana bu işi öğretti.
Of the night, I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Süleyman kardeşim?
Teşekkür ederim abi. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi hamdolsun.
Seni biraz tanıyalım abi.
Kardeşim ben Eskişehir Çiftelerliyim. 35 yaşındayım. Yıllardır sebze ve meyve sektörü içindeyiz. Yıllardır sebzede çalışıyoruz. Bugün de Allah izin verirse Ova Kınık halinden domatesimizi yükleyeceğiz. Yaklaşık yarım saat sonra çıkacağız. Saat de şu an an itibariyle 16:23. Buradan çıktıktan sonra Fethiye, Karaçulha halinden arabanın arkasını tamamlayacağız. Oradan da Allah izin verirse Eskişehir haline kazasız, belasız, cezasız gideceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah abi.
İnşallah.
Consuming me. I feel you're broken inside. Your mind is consuming me. Just go, just go, just go. Leave me alone inside. Stop, stop, stop. I think I drown myself. I feel lonely by your side. In the middle of the night. I feel lonely by your side. In the middle of the night.
Öncelikle Süleyman hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şey için teşekkür ederiz sana. Bizim günlük hayatımızı soruyorsan biz sabah kalkıyoruz. Biniyoruz arabamıza, geliyoruz hale. Ondan sonra bir gün önce seralara kasalarımız dağılıyor.
Ertesi günden araba sarılıp Eskişehir'e kazası belası varsa bizim için daha iyi oluyor. Tüccarımız beraber çalıştığımız Özcan abi. Hocaoğulları Eskişehir'den kendisi. Onunla beraber uzun süredir böyle abi kardeş gibi çalışıyoruz. Bizim günlük hayatımız böyle geçiyor rutin işte. Sabah hal, akşam ev, koşturmaca, yorulmaca bu şekilde devam ediyor. Bazen yoruluyor, bazen ben kendim tutuyorum. İçimde eskiden kalmış bir şeylik kalıyor illa. <laughs> Onun için şoförü bir dinlendiriyoruz. <laughs> Derler ya, ker, zarar kerin kardeşidir. Kimse ateşten gömleği üzerine giymez. Ama bu işin keri de var, zararı da var. Biz bunları bildiğimiz için bazen zarar ediyoruz, bazen kar ediyoruz. Allah bereket versin. Özgeçmişimizi de anlatmadık. Özgeçmişimiz bizim çiftçilik ve çobanlıkla başladı. Önce çobanlık, sonra çiftçilik. Biz yörüyüz aslen. Oğlumuz Hüseyin Keskin.
I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel.
Evet, şu an yola çıktık. Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Kaptanımız Yasin Yıldız'la beraber. Evet Yasin abi. Senin şimdi heveslerinden, yolculuklarından, anılarından biraz bahsedelim.
Bahsedelim kardeşim. Benim yaptığım meslek baba mesleği. Yaklaşık 5-6 yaşındaydım. Babam bizim Eskişehir bölgesinde pancar, arpaydı, buğdaydı meşhur olduğu için pancar tarlalarında babamın yanına gidip gelerek, tabi o zaman burunlu 520 manlar zamanı, eski zaman kara düzen arabalardan bahsediyorum tabi. Bununla birlikte başladım. Babam yanına gidip gelerek. Ondan sonra direksiyona hiç unutmuyorum, yaşım 11-12 idi. Babam filan böyle, hatta o kara düzen arabanın direksiyonunu çeviremediğimden dolayı, direksiyon arasında kolum kaldığından dolayı kolumu bile çıkartmışlığım var yani bu meslek için, heves için. Böyle başladı. Ondan sonra babam sebze meyve sektöründe de iş yapıyordu. Sebze meyve işine girdiğimizde sene kaçtı? Yaklaşık 2000, 2002. Tabii benim o zaman lise çağlarım filan. Direksiyona geçiyor muydum? Geçmiyordum. Ama babam yanında öğreniyordum işte. Tabii.
Sadece işte şey yapıyordum. Nasıl diyeyim? Babam yokken arabayı kaçırma usulü falan böyle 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 alıştırdım kendimi. Ta ki dayımın oğlu Özer abim. Şimdi şu anda İtalya'da, yurt dışında kendisi. Ona da çokça selamlar olsun. Özer Kozan. Sağ olsun beni döve döve, vura vura, kıra kıra bana bu işi öğretti. Ondan sonra babamın arkadaşı Ekrem abi vardı. O da öyle, o şekilde direksiyon vererek. Böyle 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 sene 2009'a kadar geldik. 2009 yılında işte ehliyeti aldım. Ehliyetten sonra yaklaşık bir 2-3 ay piyasa arabasında çalıştım. Piyasa arabasından sonra sebze arabasına başladım. Çiftelerde, Eskişehir çiftelerde. Oradan ta buralara kadar kazasız belasız sağ salim geldik. Yaklaşık bir 13 yıl, 14 yıl civarında. Bunun dışında bu sebze sektörünün içinde de hal dükkanları olmak üzere 2010'dan 14'e kadar Eskişehir Sebze ve Meyve halinde, 2014'ten 2022'ye kadar Eskişehir Bayrampaşa, Eskişehir Sarıcakaya Bayrampaşa, hatta seninle de orada tanıştık Süleyman.
Evet abi, doğrudur.
Yeşillik yükü, Yeşillik saatli jet Yeşillik'te çalışıyordum. Tabii herkesin bildiği yeşillik yükü gibi değil, 13.60'da kapak açmak şartıyla. Bayağı bir atraksiyon maceralarımız olduydu. Hatta senin de ilgini orası çektiydi. <laughs> İlk tanışma olayımız öyle oldu seninle de.
Evet doğrudur. Seni girişte çekmiştim.
Aynen. Ondan sonra yeşillik işini bıraktım. Tekrardan geri geldik işte böyle hal işine. Özgür abinin yanına başladım. Tekrardan işte 6-7 aydır tekrar başladık. Eskişehir, Fethiye. Çalışıyoruz işte. Gidiyoruz, geliyoruz.
Allah kaza bela vermesin abi.
Amin kardeşim benim, sağ olasın.
Is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get to consume me.
Fethiye Karaçul haline geldik. Saat şu anda 5'i 40 geçiyor. 17.40. Burayı da yükledikten sonra Eskişehir. Allah izin verirse. Değil mi Süleymancığım?
Aynen abi.
Hadi yanaşalım.
Evet, son vaziyeti çekiyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika sonra çıkacağız. Saatin kaç olduğundan haberimiz yok. Birazdan bakacağız.
Evet Yasin abi, yoldan bir sahne alalım. Neredeyiz şu an?
Şu anda Afyon Sandıklı Karayolları Kantarı'ndayız.
Evet.
Saat an itibariyle 22.45.
Evet.
Bayağı bir yol kat ettik. Geldik. Yağış yok. Hava durumu normal. Şoförlerin korkulu rüyasıymış Süleyman burası. Ben de bayılıyorum. <laughs>
Şu an beraber tabelada aracın ağırlığını dijital göstergede hepimiz göreceğiz. Evet, 37.910.
38, 15, 25, 35, 23 ton domates artı patlıcan artı salata var. Çoğunluk domates.
Evet, kazasız belasız hayırlısıyla geldik.
Eskişehir haline saat 1.45 itibariyle giriyoruz. Kazasız belasız geldik Allah'a şükür.
Kantara çıkıyoruz şimdi. Bu halk kantarı girişte çıkışta buraya çıkılır.
Aynen. Şu anda -2 derece. Sibirya. Türkiye'nin Sibirya'sına hoş geldiniz.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz abi, değil mi?
Aynen öyle. Abone olun. Yorum yapın. Ben de şuradan montu alayım. Sosyetik havamızdan şapkamızı beremizi takalım. <laughs>